Ne bu havalar Halil Bey? Anlayalım.
Bunda anlaşılmayacak bir şey yok. Gidiyorum.
Aa, kahvaltı etmeden mi gideceksin ayol? O kadar uğraştım senin için, yumurta bile haşladım.
İstemez yumurta falan. Dışarıda yerim bir şeyler.
Aman yemezsen yeme. Bayılmadım ben de. Ne bu böyle süslenip püslenmeler? Hı? Niye giydin o yeni elbiseyi?
Giydim, yasak mı? Canım ne isterse onu giyerim.
Ah, kokular mokular. Sen sahiden buldun galiba birini.
O da olacak inşallah yakında. Başkalarından neyim eksik? Gücüm, kuvvetim yerinde çok şükür. <laughs> Evet Allah.
Gazeteleri alıyorum ben Yusuf abi.
Al aslanım al. Sen yabancı mısın? Bak işine.
Hayırlı işler.
Güle güle, güle güle, güle güle.
Hayırlı işler. İyi günler.
Oo, hoş geldin Cafer.
Hoş geldin Cafer abi. Hoş bulduk.
Kayınbabam yok mu?
Yok, kalkamadı galiba.
Allah Allah. Hasta falan olmasın?
Onun hastalığı belli enişte. Ayrılamıyor karısından.
Yapma be.
Vallahi öyle enişte. Kadın yine babamın parmağında oynatıyor.
Küpeler, bilezikler götürüyor babam da.
Ayıp aslanım ayıp. Dedikodu yapmayın babanız hakkında.
Dedikodu değil ki enişte. Herkesin bildiği şeyler.
Ha, iyi insan lafının üstüne gelirmiş.
Halil Bey yok mu?
Yok Sultan Hanım. Ne o? Bir merhaba demek yok mu?
Ne konuşuyorsun sen öyle ukala ukala budur. Sana bir şey sorduk.
E ben de yok dedim Sultan Hanım işte.
Evde değil mi babam?
Ne evi canım? Giyindi kuşandı çıktı sabahın köründe. Ey Allah'ım, nereye gitti bu adam?
Senden kaçmıştır.
Ne dedin sen?
Duydun ne dediğimi? Her gün bir bilezik, her gün bir küpe. Bıktırdınız adamın canından be.
Allah kuru iftiradan saklasın. Yeme sen de şunu böyle karşımda arsız arsız.
Bana bak, elin kolun rahat dursun, vallahi kötü yaparım seni ha.
Ne yaparsın he? Ne yaparsın? Hadi gel bakalım gel.
Cafer abi.
Dur enişte, ne yapıyorsun?
Ya bırakın beni be. Aa!
Tüh, utanmaz. Gücün kadınlara yetiyor değil mi?
Ya Sultan Hanım sen de kadınlığını bil biraz yani.
Sen konuşma. Sen kimsin be? He?
Allah Allah! Ya sen bela mısın bu ailenin başına be?
Hem de ne bela.
Asıl bela sizsiniz be. Siz! Yiye yiye bitirdiniz adamı.
Hadi yürü, yürü. Kimin ne yediğini biz biliyoruz. Arsız karı.
Hoşça kal Nazancığım. Ha, Ali ararsa telefon et bana.
Tamam Şükrücüğüm. Sen de Zeynep'i ara istersen. Hatta al getir gece konuşalım.
Yo, arayamam Zeynep'i. Hiç niyetim yok bu sefer aralarına girmeye.
Ah.
Aa,
Günaydın.
Anneciğim. Özlemişim vallahi.
Ne oldu Ali?
Anlatırım anne, konuşuruz sonra.
Hep Ali'nin yüzünden. Sizi de boşu boşuna telaşlandırmış.
Çıkıyor muydun baba?
Yok yok, otururuz otururuz biraz daha.
Sabah erken kalktım, Zeynep'i almaya gittim. Kahvaltı da edemedik. Vallahi kurt gibi açız.
Nasıl oldu bu iş oğlum, anlatsana.
Anlatacak fazla bir şey yok ki baba. Geçti.
Geçti demek.
Geçti. Zaten çok saçma bir tartışmaydı.
Saçma bir tartışma mı? <laughs> Biz de dünyanın sonu geldi sanmıştık ya. <laughs> Neler oluyor burada Nazan?
Ay bana hiçbir şey sorma Şükrücüğüm, beynim durdu.
Ay. Ay. Ay bütün sinirlerim laçk oldu Gül. Ay az kalsın şey yoluna gidiyorduk ha.
Al şunu al. Sen de belanı aramışsın sabah sabah Cafer. Ne diye burnunu sokarsın el alemin işine acaba?
Ama ne yaptı ki Gül? Kadını öldürüyor zannettim. Yardım edeyim dedim. Bu sefer de bana saldırdı katil. Ay. Şu Türkan Hanım'ın çikolatalı kahvesi de. Ya.
Hadi Cafer hadi biraz acele et. Bitir şu servisi, millet ekmek bekliyor.
Abi ben yapamam Gül. Elim ayağım tutmuyor vallahi, sen götür. Katil evden çıkmadan adımımı atmam dışarıya. Ay. Anam geldi galiba. Delikten bakmadan açma Gül.
Kimse yok Cafer. Dışarıdan herhalde.
Kapıyı açık bırakma. Kapat.
Aa, hayrola niye geldin? Babama mı bir şey oldu yoksa?
Ne olacak babana?
E, kaybolmuş.
Hadi bırak numarayı. Sen bilirsin onun nerede olduğunu. Bir de utanmadan kocamı benden saklıyorsunuz değil mi?
Hadi oradan be, sensin utanmaz. Niye saklayacakmışım ki ben senin kocanı? Adamı evden kaçırmış, gelmiş burada benden hesabını soruyor.
Babacığım yandan çarptı, yandan çarptı. Ha, hem de ne yandan çarptı. Yarım haline bakmadan kadın kız peşinde koşturuyor.
Oh, iyi yapıyor. Sen de kadınlığın bizde, adamı elinde tut.
Ya size yedirdikleri yetmedi, şimdi de el alemin sürtüklerine yedirecek paraları. Bize gelince zırnık bile yok.
Bana bak, benimle güzel konuş yılan karı.
Ah, nasıl konuşacağımı senden mi öğreneceğim? Gecekondu güzeli.
Hadi oradan be, adamın iliğini kemiğini kuruttun. Şu kolundaki bileziklerden utan bari.
Ne yapıyorsunuz, ne bu gürültü? Zaten bütün gece gözümü kırpmadım.
Kusura bakma Ayla Hanım ya, şu terbiyesizlerle uğraşıyoruz.
Sensin terbiyesiz.
Gidin kavganızı başka yerde yapın. Sizi mi dinleyeceğiz?
Ee, kocamızı arıyoruz herhalde ayol. Allah Allah, yasak mı var?
Ne oluyor efendim? Neydi o bağırışmalar?
Hiç efendim. Tımarhaneye döndü apartman. Kapıcının karısıyla üvey kayınvalidesi kavga ediyorlar.
Aman efendim, aman karışmayın el alemin kavgasına.
Ne oluyor Gül?
Aman deli mi ne be? Adamı elinden kaçırmış, gelmiş burada babamı benden soruyor.
Çatlak! Tüh, terbiyesiz. Sensin çatlak. Siz mi öğretiyorsunuz ona bu lafları?
Evet biz öğrettik. Ne var? Baskına mı geldin? Aa, rahat rahat bir kahve bile içitmiyorlar adama be.
Aa, ne zaman barıştı bunlar?
Kimler efendim?
Barış çok sağ ol abi. Görüşürüz. Kendine iyi bak. Sağ ol.
Şükrü Bey'in oğluyla nişanlısı geldi Sevim, koş!
Ya yapma şöyle Cemil amca, bağırma camdan.
Oo maşallah efendim maşallah. Hep böyle görelim sizi. Barışmışsınız bakıyorum.
Bari siz tezahürat etmeyin Sabri Bey amca.
Kavga etmedik ki barışalım canım.
Ne kadar da yakışmışlar birbirlerine değil mi efendim?
Ya ya ne demezsiniz efendim. Tencere yuvarlanmış kapağını bulmuş. <laughs>
Laf girmiyor kafana kız. Beni hiç dinlemiyorsun.
Üf, ben de artık şaşırdım ne yapacağım abi. Hiçbir şey fayda etmiyor. Cilve yap dedin yaptım, tepeme çıktı. Soğuk dur dedin durdum, o da sökmedi. Ee?
Öyle hemen olmaz kız. Biraz sabredeceksin.
Sabır sabır. Nereye kadar? Bak bir aydır adamı yatağa almıyorum. Herif iyice uzaklaştı benden. Hı, surat desen mahkeme duvarı. Şimdi de kokuları sürünüp sürünüp kadınlara geliyor.
Ne kadınları kız, salak. Adamın ahı gitmiş, vahı kalmış be.
Peki nereye gidiyor bu adam? Bak kaç saattir ortalarda yok abi.
Nereye gidecek kız? Gene ya kuyumcuya gitmiştir ya dövizciye.
İşte ben de onu diyorum ya. Ne yapıyor onca altını doları?
Yastık altı yapıyordur kız. Evde saklıyordur.
Evin her tarafını aradım abi. Yok. Beş kuruş bile yok.
Sen bakılacak yerleri bilmemişsindir kız. Gel bir de beraber bakalım hadi.
Hadi bakalım.
Şuralara baktın mı kız?
Bakmaz olur muyum?
Şu alttakine?
Baktım diyorum ya abi. Evin her tarafını aradım. Altını üstüne getirdim. Yok.
Şunun arkasında olmasın kız.
Sen boşuna uğraşıyorsun. Her tarafı aradım diyorum.
Sen bakıp da görmemişsindir kız. Şöyle bir iyice bakalım. Şu çamaşırların altına baktın mı kız altına?
Baktım abicim. Yok karıştırma artık. Hadi kapat.
Ana! Şurada olmasın kız.
Ne yapıyorsun abi? Hadi çık şuradan.
Burada bir şeyler.
Ne yapıyorsun canım?
Ne oluyor burada?
Ee, Halil Bey.
Anam!
Ne arıyorsun yerlerde iblis, bir şey mi kaybettin?
Şey arıyorum enişte.
Şey, böcek topluyordum, böcek, böcek.
E, ya ya e, böcek ya, evin her tarafını kalorifer böcekleri sarmış Halil Bey.
Böcek, böcek ha?
Ya enişte hem de ne böcek. Her biri nah böyle parmağım
Ya ha.
Hani göster iblis nerede bakalım, göster.
kadar vallahi. Ah, seni görünce hepsi çil yavrusu gibi kaçıştı enişte.
Ya.
Senden hala böcek mi olur iblis?
Bak bir tane şurada.
Sen yapma mısın?
Ne yapıyorsunuz Halil Bey? Öldürecek misin adamı?